E, Gündem T V nokta com haber kanalından hepinize merhabalar, günaydın, hayırlı pazarlar dileyelim. E, duymadım deme farkıyla duyurmaya devam ediyoruz. Tabii ki yazmak, çizmek, söylemek, yayınlamak bunlar e, zor işler. Çünkü o ara işte e, yaptığınız haberden dolayı e, kızanlar, darılanlar, hatta yalan haber diyenler, diyenleri duymaktayız, görmekteyiz. Onlara da Allah selamet versin diyoruz. Yapacak bir şey yok. Bence e, bu şehirde, şehri yönetenlerin, şehirde siyasi parti il başkanları olanların, sivil toplum kuruluşu başkanı olanların artık Çankırı'nın sorunlarıyla ilgilenmeleri gerekmekte. Makamlar, mevkiler tatlı olabilir, koltuk güzel olabilir, koltuktan kalkmak istemiyor olabilirsiniz ama en azından oturmuş olduğunuz koltukların hakkını verin. Vatandaşın, şehrin sorunlarıyla bir nebze olsun ilgilenin e, diye acizane belirtmek isterim. E, tabii ki e, gündem Çankırı'da yoğun. Çankırı malum işte üniversite açılacak, konut yok, e, öğrencilerin kalacağı yurt yok, yurt sorunu var. E, memleketimizde tabii ki bir Tuz Festivali var. Elbette ki şehrin tanıtımı için festivallerin yapılması gerekir, aktivitelerin olması gerekir. E, ama bunlardan önce hani evinize misafir çağıracaksanız önce evi bir derleyip toparlayıp çevreyi düzenleyip ondan sonra misafirlerinizi e, ağırlayabilirsiniz. E, şehrin tanıtımını elbette hep birlikte yapmak zorundayız. E, fakat önce dediğim gibi e, şehirdeki eksiklikleri e, görmemiz, bunları gidermemiz gerekiyor. Zamanlama yanlış mı derseniz belki yanlış olabilir. Çünkü bir alt geçit, üst geçit çalışması var. E, şehir şantiye şeklinde. Meydan yeriyle alakalı işte Sosyal Güvenlik Kurumu ve Koç A V M yerini boşalttı. E, tabii ki Koç birazcık daha herhalde bekleyecek orada. Bir yıkım söz konusu. E, şehre baktığımız zaman gerçekten de e, çalışmalar var. Fakat şehrin sorunları çok büyük. Özellikle dediğim gibi konut sorunu artık e, bir çile haline dönmüş durumda. TOKİ'nin bir an evvel gelmesi gerekir. Müteahhitlerin bir an evvel işte projelerini hayata geçirmeleri gerekir. Şehrin artık konut sorununu aşması gerekir. Çünkü bu şehirde kiralar artık üç bin, dört bin, beş bin, yedi bin gibi e, meblağlar konuşuluyorsa bu şehir artık yaşanabilir bir şehir olmaktan çıkmıştır. Bu şehirde yaşamak artık zorlaşmıştır diyebiliriz.
Diğer taraftan tabii ki vatandaş e, çok şey konuşuyor fakat kameralara konuşmaktan çekiniyor. Bunun da sebebi aman e, beni bunlara bulaştırma, aman beni bunlarla uğraştırma gibi söylemler var. Normalde vatandaşın sorunlarını size çok rahatlıkla anlatması, aktarması gerekir ve sizin de artık kulaklarınızı tıkamayı, gözlerinizi yummayı bırakıp vatandaşın sorunlarını gidermek açısından çalışmanız gerekir. Koltuklarda oturabilirsiniz, makamlarda oturabilirsiniz. Ve lakin vatandaştan bir haber olma hakkınız yok. Efendim işte yazıyor, çiziyor, işte atıyor, tutuyor falan fistan. E tabii ki yazınca sevilen değil, sevilmeyen adam oluyorsunuz. Erol Taş gibi kötü adam. E yapacak da bir şey yok. Bu bizim şu anda işimiz, mesleğimiz. E tabii ki merak ediyorlar, geçinebiliyor musun, neyden geçiniyorsun diye hemen söyleyelim. Arkadaş geçinemiyoruz. <laughs> Yani bizi görüp de sokakta görüp de bu adam geçiniyor, durumu çok iyi falan zannetmeyin. Yok, biz de geçinemiyoruz. Yani e, hayat şartları gerçekten zor. Elhamdülillah e, bir yavrumuzu okuttuk. İkincisini nasip olursa okutacağız. Memlekette insan yetiştirmeye çalışıyoruz. E bizden bir yol olmadı. Zaten yaşımız elli oldu. Bu saatten sonra da bir yol olacağı yok. Ama en azından gelecek için, güçlü Türkiye için, güçlü Çankırı için, güçlü bir ülke için, güçlü Türkiye için iyi yetişmiş bir nesle ihtiyacımız var arkadaşlar. Onun için geleceğimize yatırım yaparsak hem güçlü Türkiye oluruz, hem kalkınan Türkiye oluruz, hem özgürleşen Türkiye oluruz. Bunu buradan özellikle belirtelim ve iki kıssayla hemen bitireceğim. Fazla oyalamayacağım. Padişahın biri marangoza kafayı takmış. Askerlerle vezirleri göndermiş. Demiş ki marangoza söyleyin sabaha kadar tabutunu hazırlasın. Sabah ezanıyla birlikte kellesini alacağım. Bizim marangoz bir telaşla başlamış tabut yapmaya. Sıkılıyor, terliyor, bunalıyor, strese giriyor. Tam tabutun son çivisini çakmış ki kapı çalıyor ezanla birlikte. Eyvah diyor, beni almaya geldiler. Kapıyı açıyor bir vezir, iki asker şöyle diyor. Padişahımız vefat etti, bize bir tabut lazım. Onun için onu bitireceğim, bunu bitireceğim, şunu solduracağım, bunu kovacağım, ona ekmek yedirmeyeceğim diyen insanlara şunu söyleyelim. Hepimizin sahibi Cenab-ı Allah. Rızkı veren Cenab-ı Allah, nasibi veren Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah bize buyurmakta ki yeryüzünde gezin, size verdiğimiz rızıklardan yiyin. Yeryüzü ne Çankırı, ne Ankara, ne Kastamonu, ne Türkiye. Yeryüzü, kainat öyle geniş ki Cenab-ı Allah vermeyi murad ettikten sonra Norveç'ten, Danimarka'dan, Afrika'dan, Hollanda'dan, Arabistan'dan, Lübnan'dan, her yerden verir. Yani siz zannetmeyin ki nasibin, rızkın sahibi benim. Yok, öyle bir dünya yok kardeşim. Siz de bizim gibi nefes alan, Daralınca tuvalete giden, acıkınca yemek isteyen, susayan bir varlıksınız. Yani koltukta oturup da kendinizi işte böyle devasa dev aynasında görmeyin diye acizane söylemek isterim. Efendim bu kelamlar kime? Bu kelamlar önce şahsıma, sonra muhataplarına tabii ki. Yani kim alınıyor, kim veriyor, kim gocanıyor, kim bize çaktı diyor, onun bizim o işlerle işimiz yok. Çakmayla, çökmeyle, çıkartmayla da bir işimiz yok. Bizim işimiz vatandaşın gündemini, vatandaşın sorunlarını, vatandaşın bize aktarmış olduklarını size aktarmak. E işinize gelmeyince yalan diyebilirsiniz, yalan haber diyebilirsiniz, asparagas diyebilirsiniz. E bu da sizin kendi düşünceniz. Sizin doğru demenize doğru olmaz, yanlış demenize yanlış olmaz. Hülasa e, biz yazacağız. Yorumlamak vatandaşlarımızın ve yetkililerin kendi tercihi. Diğer taraftan hemen ikinci kıssayı da söyleyip bitireceğim. Malum Ebrehe fil sahibi filleriyle birlikte Kabe'yi yıkmaya geliyor. Ondan sonra cema e, Peygamber Efendimizin amcası Abdülmuttalip, yanlış da belki söylemiş olabilirim ama aklıma şu anda gelmedi. Peygamberimizin amcası Ebrehe'nin önüne çıkıyor. Diyor ki sürülerimi elleme. Ebrehe diyor ki ya bir adam ben Kabe'yi yıkmaya geliyorum, sen sürülerinden bahsediyorsun deyince diyor ki Kabe'nin sahibi Allah. Ben sürülerin sahibiyim. Benim senden ricam benim sürülerime elleme. Allah kendi beytini korumakta muktedirdir, güçlüdür. Tamam diyor Ebrehe, Peygamber Efendimizin amcasının sürülerine ellemiyor. Kabe'yi yıkmaya gelecek ki eyvah ki ne eyvah, ebabiller geliyor. Öyle ebabiller geliyor ki kızdırılmış taşı fil sahiplerinin üzerine bırakıyor. Ve öyle bırakıyor ki taşın üzerinde kime bırakılacağı yazılı. Ey benim güzel kardeşim, ebreheleşmeye, ebrehe olmaya gerek yok. Ebreheleşirseniz, ebrehe olduğunuzu iddia ederseniz Cenab-ı Allah ebabillerini gönderir, ebreheleri yok etmeye muktedirdir. Gönül Kabe'sini yıkmayın. Gönül Kabe'sini onarmaya bakın. Kim bir gönül yıktı ise yetmiş iki millet yuya değil diyor Yunus. Hülasa yıkmaya değil yapmaya gayret edelim. Dediğimiz gibi kimseyle bir derdimiz, bir sorunumuz yok. Kimseyi atmıyoruz, çatmıyoruz, çarpmıyoruz, kimseye çakmıyoruz. Adam çaktı diyor kardeşim, çakma diyor. Vatandaş bunu söylüyor. Vatandaşın söylemini bize dile getiriyoruz. Diğer taraftan Kameramız herkese açık. Röportaj yapmak isteyen, sorunlarını anlatmak isteyen, yaptığımız haberlerde bir yanlışlık varsa veyahut da e, röportaj yaptığımız kişilerde bir yanlış bilgilendirme varsa e, düzeltebilirsiniz. Bu yanlış diyebilirsiniz. Telefon numaramız herkeste var. Arayan bizi zaten buluyor. Çankırı dediğin avuç kadar yer. Biz zaten yazıyoruz, beş dakika sonra sokaktayız. Hülasa son kelamla bitireceğim. Bu işi uzun vadeli yapacağız, iddialıyız diye bir kaidemiz yok. Nerede trak orada bırak deriz. Yeri, vakti, saati geldiği zaman siz isteseniz de istemeseniz de zaten biz bırakırız. Hülasa işinizi, işimizi herkes güzel yapsın. Vatandaşın gündeminden, sokağın gündeminden kopmayın. Durum sizin bildiğiniz gibi değil. Gerçekten sıkıntılı bir süreç var.